Arkadaşlar merhaba. Bugün dün hatta çekiliş yapacağım demiştim. Onu yapıyorum. Arkadaşlar bunlardan beş tanesini dağıtacağım. Arkadaşlar çekilişe katılmanın şartlarını söylüyorum. Abone olmak, bu videoya like atmak ve Fly That Robo Dog gizli yerlere baktım iki videoma çekilişe katıldım yazıp Roblox kullanıcı adınızı yazmak arkadaşlar. O zaman ilk çevirelim. Ne çıkıyor? Noel Baba çeviriyor hatta arkadaşlar. Dört köpek mi? Arkadaşlar Bonnie Wings. Birine tamı tamına Bonnie Wings vereceğiz bir tane. Başka ne çıktı? Ground Slot arkadaşlar, değil mi? Evet, Ground Slot. Arkadaşlar üç tane kaldı. Bonnie Wings, Ground Slot. Başka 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 başka. Engage Proper. Bir bet mi? Arkadaşlar bet çıktı. üç oldu bununla. Çeviriyorum. Çevir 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 çevir. Balon Stroller geldi arkadaşlar. Balon Stroller da içinizden birine vereceğim ve sonuncusu. Balon Stroller yaptım ama. Hadi. Arkadaşlar ne çıkacak? Dört köpek mi, bir hook mu? Dört köpek arkadaşlar. Dört köpek sizin haberiniz olsun. İsterseniz arkadaşlar bir yazalım, bir çekiliş, bir şöyle çark daha yapayım onunla. Evet arkadaşlar onu yaptım. Ve arkadaşlar şimdi Adopt Me'de V I P server nasıl açılır ona bakacağız arkadaşlar. Bakın bastık. Şurada bir arkadaş şey var, ona bastık. Sonra Join Friends'e basacağız arkadaşlar. Sonra gördüğünüz gibi Create Private Server yazıyor. Ben yaptığım için gözükmüyor. Sonra arkadaşlar oradan şeyleri dolduracaksınız. Göstereyim şuradan. Arkadaşlar. İsmini yapacaksınız. Sonra çağıracağınız arkadaşı yazacaksınız. Şurada regenerate tuşuna basacaksınız ve save'e basacaksınız. Sonra tekrar buradan Join Friends'e basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra kendiniz var ilk başta, ona join diye basıyorsunuz arkadaşlar.
Join. Bekleyin, açılıyor. Evet arkadaşlar, video aman V I P serverımız açıldı arkadaşlar. İsterseniz göstereyim. Bakın arkadaşlar. Sadece ben varım. Başka kimse yok gördüğünüz gibi. Arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben yeni arkadaşlar çato aldım. İyi mi yaptım kötü mü yaptım yorumlara yazabilir misiniz lütfen? İçini daha dizayn edeceğim arkadaşlar. O zaman arkadaşlar V I P serverda gösterdiğimize göre bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.